Hakkımda iftira veya iddia ne ise siz bunu yazacaksanız önce muhatabına da bir sorun. Ya deyin ki ben milyar milyar arsalar satıyorum. Ne yaptım bu milyar arsanın bir kuruşunu buradakilere mi verdim? Cebime mi koydum? Bir kuruşunu. Ya lütfen artık ben sizden de rica ediyorum ya. Biraz vicdanlı olmak lazım. Geçen hafta Kapadokya'ya gittik. Biliyorsunuz Şehitkamil Spor bir üst lige çıktı. Bal ligine çıktı. Takım kampa gitti. Ben de takıma moral olsun diye bir geceliğine gitmek istedim. Yöneticilere söyledim Şehitkamil Spor'un. Sonra meclis üyelerime sordum. Gelmek isteyen var mı diye. Herkese sordum. Maraş kavşağına gelmeden yiyin ağalar yiyin. Kapadokya kıyağı. Oraya gittik. 5500 lira kişi başı tur parası. 1 TL'sini belediyenin parasını harcadıysam bugün istifa edeceğim. 10 milyon dolar biz, 10 milyon dolar abim, 10 milyon dolar başkan yardımcım. Ben bunları biliyorum. Bunları söylemeye çekinmem. 100 milyon TL il başkanım bilmem kim. 2 milyar 200 lira ödememiz gereken para.
Evet.
Değil mi? 30 milyon dolar alınıyor. 90 tane 30 daire ben 30 daire abim 30 daire başkan yardımcım. 90 daire 5 milyondan saysak 450 milyon mu yapıyor? Evet. 30 milyon dolar ya senin ne kadar bu para haberin var mı ya? Bir katrilyon. Ayıp ya. 2 milyar 200 lira ödeyeceğiz. 2 milyar 200 lira ödeyeceğimiz yerde adam 1,5 katrilyon mu dağıtıyor? Terbiyesiz insanlar. Saygısız insanlar. Tabii ki aranıza sokmam ben bu insanları. Tabii ki akredite yaparım. Bizim de bir vicdanımız var ya. Bizim de bir ailemiz var ya. Her gün bu belediye için ne yapabilir diye ben sabaha kadar uyumuyorum ya. Başkan yardımcılarım benim stresimden ölmüş. Bu insanlar her gün evine gidip karısına, kaynanasına hesap veriyor ya. Ben niye gidip akşam karıma hesap veriyorum? Çocuğuma niye gidip 17 yaşında çocuğuma anlatıyorum kendimi? Ya sizin hiç vicdanınız yok mu? Hepiniz cuma mesajı atan insanlarsınız. Bunu yapanlar için konuşuyorum. Lütfen kusurumuza bakmayın. Lütfen rica ediyorum ya. Sizin çoluk çocuğunuz yok mu? Kapadokya'ya gidiyoruz. Ertesi gün kimin gece yarısı 3.30'da kapısı tıklandı. Ayıp ya, saygısız insanlar. Terbiyesiz insanlar. İki tane kadın gelmiş. Biz erkek olarak gidip evde eşlerimize hesap veriyoruz. O iki kadın kendini nasıl savunacak? Ahlaksızlar. Namustan nasibini almamış insanlar aranıza sokmayın ya. Bu kadar basit değil bir insanın namusuna, karakterine, aile onuruna, şerefine laf atmak. Vicdansızlık bu. Bu belediyenin parasını hiçbir zaman keyfimize, lüksümüze harcamadık, harcamayacağız, harcatmayacağız.